Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Milletimizin bu güvenine ve teveccühüne inşallah layık olacağız. 650 bin üyemizi bu sene 1 milyona ulaştıracağız. 1 milyon 650 bine ulaştıracağız ve yeniden Refah Partimizi layık olduğu yere, birinciliğe, iktidara da milletimizle birlikte hep beraber taşıyacağız inşallah. Biz de Erbakan hocamız gibi gelir gelmez bu imkanlar sayesinde işçiye, memura, emekliye %100, %200 oranında zamlar yapacağız inşallah. Çiftçinin, köylünün tavan fiyatlarına %200, %300 oranında artışlar yapacağız. Nereden yapacaksın? İşte anlattım. İsraftan kurtararak, imtiyazlı holdinglerden kurtararak, milli kaynak paketleriyle kaynak üreterek, yıllık 2 trilyon liralık faiz ödemesinden kurtararak, bu imkanları millete aktararak milletin yüzünü güldüreceğiz. Biz bu ülkede fakir fukaraya yardım etmek için, sadaka dağıtmak için gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmak için geliyoruz. Fakirliği ortadan kaldırmak için.